Geldin mi? Ben de geldim. Hoş geldin diyorum. Ne yapacağımızı biliyorsun. 7 numaralı testin sorularını çözeceğiz. Paralel kenarla ilgili özelliği hatırla. Çok fazla kullandık bu özelliği. Artık öğrendiğini umuyorum. Üzerinde, kenarların üzerinde bir yerde bir nokta seçtiğin zaman diğer köşelere birleşimler yaptığında şu şekilde buradaki alan bütün alanın yarısıydı. Yani sen buradaki üçgen olarak paralel kenarın alanının yarısı oluyorsun tabii ki de. Gel şöyle bir şey de yapalım seninle. Bunu buradan alalım. Kopyalayalım, yapıştıralım bir kez daha. İkinci versiyonunu da gösterelim. Bak şöyle bir şey de yapmış. Şimdi sonuç olarak bu da yarısıdır. Az önce gösterdiğim üzere burası da yarısıdır. Her ikisi de yarısı. O halde şuraya bir tane A ataması yaparsan eğer alan olarak buradaki alanda yarısı, buradaki alanda yarısı yan tarafta sana gösterdim. Yani bu da yarım, bu da yarım. Gel bunları birbirine eşitleyelim. Bunun içinde 5 artı A artı X var. A artı 5 artı X eşittir. Diğerinin içine bakalım. 6, A ve 24 var. Burada da 30 artı A var. A'lar yallah dedik gönderdik. 5'i de karşıya eksi olarak attık. Ve cevap 25 oldu. Kontrol ettim. 30 artı A demiş miyim? Evet. A artı 5 artı X demiş miyim? Evet. A'ları göndermişim. X eşittir 25. İfade edilen X bölgesinin alanı nedir dedi. Biz de 25'tir dedik. Güzel soruydu. Şekil 10 numaraydı. Diyor ki paralel kenarı ben katladım. Tamam diyoruz. Tek katlı kısmın alanı. Şimdi sevgili arkadaşım sen bunu buraya katlarsan burası iptal olur. Burası sana artık görünmeyecektir. Böyle bir şey yok. Artık senin karşında böyle bir şekil var. Haberin olsun. Bu şeklin iki katlı bölgesi ve tek katlı bölgesi var. Bu bunun üzerine geldiğine göre iki kat bölge burasıdır. Kalan bu iki üçgende bu ve bu iki üçgen ikisi beraber tek kat olan yerdir. Çift kat sadece bu pembenin olduğu yer oldu. Diyor ki tek katlı kısmın alanı 5. Pardon. İki kat kısmı tek kat kısma bölersek 5 bölü 16 buluyormuşuz. Yani buraya 5S diyeceksin. Bu ikisi beraber 16S alacaklar. Ki çift kat 5, pardon. Evet doğru. Çift kat 5 bölü tek kat 16 olabilsin. Tamam. Ne öğrendik? Şu ve şu ikisi beraber 16'dır dedik seninle. Şu 16'yı şuraya tuttuk. Bekletiyoruz. Şimdi sen bunu katladığında 5S buluyorsan katlamadan önce de bu tabii ki de yine 5S'tir. 5 5 buralar yani toplamda. Şimdi bütün paralel kenarın alanını söyleyeceğiz seninle. Şu ikisi beraber kaç getirmiş? 10 getirmiş. Kalan bu kısma kaç demiştik seninle? 16 demiştik. 10 buradan, 16 da buradan. Bütün paralel kenar 26. Bütün paralel kenar 26 iken burası da paralel kenarın köşegeni olduğuna göre bu 26'lık toplam alanın yarısı köşegenin altında kalan bu üçgendir. Evet. Burası 26'nın yarısıdır. Yani 13 tane S'dir. Öbür yarısı da üst tarafında kalan buradaki üçgenin alanıdır. Buraya 13'ü tamamlayacaksın. 5 5 daha 10 yaptığı için 13 olması için 3S de buraya gelecektir. Artık bunların anlamı kalmadı. Umarım paylaşımı anlamışsındır. Soruyu da bitirmiş olduk böylece.
Diyor ki DE'nin CE'ye oranı nedir? Arkadaşım DE dediği kenar 5S kadar alan tutuyor. Ne kadar taban o kadar alan. Burası ne kadar tutuyor? 8S kadar tutuyor. Şimdi 5S tutan yere 5 kat taban verirsen 8 tutan yere de 8 kat taban verirsin. 5K'ya 5S, 8K'ya toplam 8S. Bu şekilde dağıtmış oluyoruz üçgenlerde. Çünkü tepe noktası A noktasıdır. Bu üçgenin de bu şekilde tepe noktası A'dır. Bunun da tepe noktası böyle A'dır. Aynı tepe noktasından geldikleri için tabanlar alanlarıyla orantılıdır. DE'ye 5 yazmışız, CE'ye 8 yazmışız. O zaman 5 bölü 8 bu sorumuzun cevabı oldu. Aşağıya indim, başka soru göremedim, yukarı çıkıyorum. 3 numaralı soru hoş gelmiş. Arkadaşlar çok hoş, çok orijinal, farklı bir soruyla karşı karşıyayız. Farklı bir soru, değişik bir soru. Şimdi ben soruyu iki tane yoldan çözmek istiyorum size. EK dediği yer şurası bir kat olursa burası iki kat olacakmış. Bunu buradan aldık. Kat dedik, iki kat dedik. Arkadaşım sen paralel kenarın kenarlarının paralel olduğunu biliyorsun. Bu senin ne işine yarar? Benzerlikten hatırla. Şöyle bir şey yapabiliyorduk seninle. A2A olduğunda karşıda B2B aynı oranlarda paralel aralıkta karşıya taşıyabiliyorduk. A'ya B, 2A'ya 2B. Bunu seninle söyleyebilmiştik geçmişte. Hala söyleyebiliyoruz yani. Peki K'nin karşısına şuraya A diyen 2K'nin karşısına buraya 2 tane A diyecektir. Kontrol et. K, A. 2K, 2A. Mis gibi oldu. 10 numara. 5 yıldız. Buradan devam edeceğim. Çektim şöyle. Alanı parçalamak istedim. Dedi ki A dedi ki bana 4 düştü. Ben dedim ki 2A sana ne düşer? O da bana 8 düşer dedi. Şimdi şöyle baktım. K tabanından baktığımda B tepesine kadar ne gelmiş? 12 gelmiş. O zaman 2K'den bakınca da 2 katı kadar gelmeli B tepesine kadar. Burada 12 mi vardı? 12'nin 2 katıyla buraya da 24 gelmelidir sevgili arkadaşım. Gel şu güzel özelliği, kutsal özelliği tekrar hatırlayalım. Paralel kenarın kenarlarının bir tanesinin üzerinde bir nokta seçip karşı köşeye birleştiğinde bütün alanın yarısı oluyordu. O halde paralel kenarın yarısı kaç çıktı? 24 çıktı. Yarısı 24 olduğuna göre geriye sarıyla boyadığım bu 3 tane bölge kalmıştır. Onlar da diğer yarısı olan 24'ü getirebilmelidir. 24'ün 8'ini zaten burası zapt ettiğine göre 24'ten 8'i çıkarttığında kalan 16 bu mavilere kalacaktır. Bu senin birinci çözümün. Bu çözümü atıyorum çöpe. Ama şuradaki oranlar bende dursun, lazım olacaklar. Yani A2A, B2B gibi oranlarımız bir sonraki çözümde de işe yarayacak. Şurayı bir temizleyelim seninle. Bak burada çok farklı bir şey yapacağım. Bu öğreneceğin yöntem biraz değişik olacak. Bu üçgeni bu tarafa yaslayalım. Yani o üçgeni oradan kopyalayıp buraya yapıştırdığını düşün. Akla zor gelen bir şey ama ben bir kere yaptığımda buna benzeyen sorularda senin de aklına gelmeye başlar. Yani şöyle düşün. Artık burada böyle bir üçgen yok. Ben bunu sildim. Attım çöpe.
Görmezden gel. Ben onu nereye taşıdım? Yan tarafa taşıdım. Biraz daha kapatayım. Görme burayı. Burası yok artık. Onun yerine neresi var arkadaşım? Sen de gördün. Bu taraf var. O üçgenin aynısını buraya getirdim. Yani ben bunu buna paralel bir şekilde çizdim. O üçgeni oraya aktardım. Burada başlangıçta benim elimde paralel kenar varken burada alfa gibi bir açı varsa yöndeşten burada da alfa gibi bir açı vardır. Paralel kenarın kenarları birbirine paralel olduğu için alfa kadardır. Gösterdiğim üzere burayı da buraya paralel çizmişimdir. Bu sayede de şuradaki bir açıda beta ise yine yöndeşten buradaki bir açıda betadır. İşin sonunda o üçgeni ben buraya tam olarak oturtmuşumdur yani. Kısacası bu üçgen buraya net bir şekilde gelmiştir. İspatlamaya çalıştım. Artık çözüme geçebilirim. Şimdi ne oldu? Buradaki mavi alan nereye geçti? Buraya geçti. Mavi 1, mavi 2. Bu iki mavinin toplamını istemiyor muydu? Ha ne oldu? İkisi beraber toplandı bir araya. Ben bunun alanını arıyorum aslında. İkisini bir araya getirdim. Birlikte bulacağım bu alanları. Buradan nasıl hareket edeceğim? Yine benzer şekilde hareket edebiliriz buradan da. Şöyle çekeriz. 1A'ya 4 düştü. 2A'ya 8 düştü deriz. Sonra 1B'ye 12 düştü. 2B'ye 2 katıyla 24 düşer deriz. Şimdi şu paralel kenara bak. Buradaki paralel kenar oluşumunda bu üçgen bütün alanın yine yarısıdır. 24 içinde var bu üçgenin. 24'ün 2 katı 48 olmalıdır. 48'in 24'ü yarısı burada. Diğer yarısı olan 24 burası ve burası birlikte olmalıdır. Bu ikisi 24 olacaksa 24'ün 8'i buradaysa kalan 16 bu ikisini birlikte kalmış olur. Açıklarken ikinci yol uzunmuş gibi görünse de en az birinci yol kadar kısadır. Ha, en çok birinci yol kadar kısadır diyeyim ben sana. Yani bunu bilen, uygulayan bir öğrenci biraz daha hızlı da yapabilir hatta. Güzel bir yöntem, ufkunu açacak bir yöntem. Geçelim. Şimdi sevgili arkadaşım, şeklin çevresi diyor ya sana. Sana bütün şeklin çevresini soruyor. Ya bunun çevresini soruyor sana. Biz buradaki sayıyı bulduğumuzda, buradaki sayıyı bulduğumuzda, buraları bulduğumuzda bu soruyu zaten çözebiliriz. 15'i aşağıya aldım paralel kenar. Bu arada paralel kenarlar birbirine benzerdir. Benzer paralel kenar nedir? Şöyle düşün. Bu paralel kenar buna benziyorsa eğer, bu A'ya 2A ise, bu da B'ye 2B ise bu paralel kenarlar birbirinin tam olarak iki katıdır. Bu şekilde çalışıyor paralellik özelliği, benzerlik özelliği. EF 15'tir demiş. Kullandık, tamam. AE 14'tür demiş. Dursun, henüz kullanamadık bunu biz. Şimdi benzerliği nasıl kullanacağıma dair bir fikrim var mı? Var. Çünkü bu paralel kenarın her kenarı belli. Bunun bütün kenarları belliyken diğerlerinde de en az birer kenar belliyse bu işi hallederiz. Gel bak şöyle düşünelim seninle. Bunun uzun kenarı kaç? 5. Sarı paralel kenarın uzun kenarı kaç? 15. Yani bunun uzun kenarı 5 iken bunun da 15 iken uzun kenardan uzun kenara geçerken 3'e katlamış. Demek ki paralel kenarlar benziyorsa birbirinin 3 katı olması gerekiyor. O halde kısa kenarın da 3 katı alınırsa bunun da uzun kenarı 6 olarak, pardon kısa kenarı da 6 olarak söylenebilir. 6'yı söyleyeceksen bir de buraya kalmıştır.
Ne kaldı elimizde? En büyük olan şuradaki mavi paralel kenarın kenarları bilinmiyor. Orası kaldı sadece. Şimdi 14'ü artık kullanabilirsin. 6'sını kullanmışsın, geriye 8'i kalmış. Şimdi bunu en küçükle kıyaslayalım. Bu paralel kenarı en küçük paralel kenarla kıyaslayalım. Kat ilişkisine bakalım. Kısa kenarım 2'dir diyor. O da benim kısa kenarım 8'dir diyor. Ben de diyorum ki 2 ile 8 siz birbirinizin 4 katısınız diyorum. O halde bunun uzun kenarı 5 olduğuna göre 5'in de 4 katını aldığında bunun da uzun kenarının 20 olduğunu söyleyeceksin. Tekrar söylüyorum. Kısa 2, kısası 4. Küçük paralel kenardaki kısa kenar büyük paralel kenardaki kısa kenara geçerken 4'e katlıyor. Uzun kenarlarda 4'e katlar. 5'in de 4 katıyla 20 olarak buraya gelebilirsin. Bunları at. Kalabalığı boş ver. Tamam. 20'yi de bulduğuna göre bu 8'i de karşıya bu şekilde geçirdiğimize göre 20'yi de yukarıya çıkartmak istediğimize göre 15 2 daha 17 ise 20'ye tamamlamak için 3, her şeyi buldum ben sana. Toplaya toplaya gidebilirsin. Ha, bu saatten sonra şöyle bir şey de yapabilirsin. Biz seninle şöyle bir şey konuşmuştuk. Bir paralel kenarda köşelerden şu şekilde alımlar yapıldığında çevrenin değişmediğini konuşmuştuk. Test 5'te 5. soru olması lazım. Bu tarz bir şey vardı. Demiştim ki size tek tek açıklamıştım. Şöyle köşelerinden bir yerlerinden kenarlarına paralel kesmeler yaptığınızda bunun çevresi değişmez. Hatta açıklamasını şöyle burada da birazcık yapayım. Bu şekil burada A varken A buraya geçmiştir. Burada B varken B buraya geçmiştir. Yani sen bu A ile B'yi siliyorsun, doğru. Ama A ve B burada tekrardan açığa çıkıyor. Yani buradaki çıkıntılı şekle hiç aldanma. İstersen şöyle düşün. Bu büyük bir paralel kenar. 14'e 20 kenarlarına sahip koca bir paralel kenar gibi düşün. 14 buradan, 20 buradan kaç yaptı? 34. İkisi de olsaydı 34 daha gelirdi. 68 gelir. İstersen sen bunları tek tek topla. 15 artı 1 artı 2 artı 5 artı 3 artı 8 artı 20 artı 8 artı 6 dediğinde de sen de 68'i bulursun. Bu sayfamız tamam oldu. 191 nolu sayfamız. Arka sayfaya geçelim. Bir baba diyor 3 kardeşe diyor mirası paylaştıracak diyor. Eşit vermek istiyor diyor. Yani baba yüreği tabii ki de eşit vermek ister. Bakalım nasıl yapacağız bu işi? Eşit olacaksa SSS olmalıdır. Toplam alan kaç S oldu? 3S oldu. Güzel oldu mu? Olmadı. Niye tek sayı geldi? Gel 2'ye katla. Hepsini ikişer S yapalım. 2S alan, 2S alan, 2S de burası alsın. Toplam kaç S? Şu anda kaç oldu? 6 oldu. Şimdi sevgili arkadaşım, paralel kenarın kutsal özelliği, en güzel özelliği. Bir kenar üzerinde bir nokta S eş, karşı köşelere bir L eş. Bu alan bütün alanın yarısı. Öyle bir şey var mı? Yok ki. Şimdi şöyle. Biz onu yaparız seninle. Toplam 6S yok mu bunun içinde? 2, 4, 6'mız var. Bunları ben 6 olarak biliyorum. Şuradan cart diye çekiyorum. Şu 2S'yi kaldır ama unutma yeşilin içinde de 2S var. Şimdi kullanacağım. Ne dedim? Burası yarısıdır dedim. Tümü 6S oluyorsa 6S'nin yarısı. Bu üçgen 3S olmalıdır. Buraya 1S kalmıştır. Unutma dedim. Yeşilde 2S var dedim. 2S'nin birisi buradaysa birisi buradadır. 10 numara parçaladık. DF'nin FE'ye oranı nedir diyor. S'in altına ne gelirse 2S'in altına da 2 katı gelir. Buraya Malatya gelse buraya 2 Malatya gelir. DF'ye 2M demişsem FE'ye de 1M demişsem 2M bölü 1M'den cevabına 2 demişimdir. 1 bölü 2 de şıklarda var. Geçtik. 6 numaralı soru. Arkadaşlar şekil 1'de verilen ABC üçgeni DF orta noktalar. Soruyu güzel bir şekilde anladığınızı umuyorum. Şimdi hocam soruyu güzel anlamak ne demek anlatıyorum. Sana diyor ki DE boyunca keserek. Şimdi arkadaşım DE'den kesersen ne olur? Maviyi ele geçirirsin. Bir de kalan alt tabakayı ele geçirirsin. Doğru mu? Doğru. Şimdi bak mavi boyunca DE boyunca keseceğim diyor. DE buraya dikkat et. Kesersen şu senin elinde kalır. Bu senin elinde kalırsa pembe, sarı, yeşil olur. Pembe, sarı, yeşil. Yani şu grup bu grubun aynısı. Tepedeki mavi nereye gitti? Cuk yanına oturdu. Anladın inşallah. Bir de EF boyunca kesecek misin? Şimdi EF boyunca kesersen yeşil ayrı olur. Kalan buradaki yamukumsu parça ayrı olur. Şimdi bu yamuğu gördün sen burada. Bu yamuk nerededir? Şekil 3'te buradadır. Heh, ayrılan bu yeşili ne yapmıştır? Monte etmiştir bu şekilde. Tamam mı? Tamam. Ama öncelikli olarak bize buradaki noktaların orta nokta olduğunu vermiş. Onları da kullanmamız gerekiyor. Şimdi orta nokta olursa ne olur? AA olur. BB olur. CC olur. Orta taban oluştuğu için 2B ise 1B olur. Orta taban oluştuğu için 2C olursa 1C olur. Orta taban son kez 2A ise 1A olur. Bak şimdi sen şunu gör. ABC üçgeni, ABC üçgeni, ABC üçgeni, ABC üçgeni. Orta noktalarla her zaman gördüğün üzere bir üçgende 4 tane eş üçgen yakalayabiliyorsun. Alan olarak hepsi birbirinin aynısıdır. Hepsi eş üçgen sonuçta. SS, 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 SS. Bunların da hepsi aynı. Alanlar tabii ki de birbirine eşittir. Bakalım çevre adına aynı şeyi söyleyebilecek misin? Bunu tuttun, buraya oturttun. Anlattım. Soru başında anlattım. İnşallah ilerletmemişsindir. Ekrana vuruyorsunuz, vuruyorsunuz, sonra kaçırıyorsunuz. Hocam anlamadım. Tabi anlamazsın. A'yı buraya alacaksın. B'yi buraya alacaksın. Öyle konuştuk. C'yi bu şekilde buraya alacaksın. Şurası C ama bunun önemi yok. Çevre etkisi yok. Tabanı 2B. Burası 2B. Yani BB tabii ki de. 2B olacaksa B varken B kalacaktır. Bu A paralel kenar oluşturduğunu söylediğine göre bu da A. Şimdi yan tarafa geç. Onun içinde şöyle bir şey söyledim. Bunu EF boyunca kesiyordu. EF boyunca kesince böyle bir şekil elde ediyor dedim. Bu şekil bunun aynısıdır dedim. Anlattım. Yani 40 yaşında adam yalan söyleyecek değil arkadaşım sana. B burası. Evet. B burası. A burası.
Ne yapıyorum ben? Evet, doğru gidiyorum. 2A burası, 2A burası. Tabii ki de AA. Şimdi paralel kenar oluşacaksa 2A ise 2A olacağı için A kalmıştır. Paralel kenar oluşacaksa B iken B olmalıdır. Bunun toplam çevresi. Gez etrafını AA, 2B, 2B. Yani 4 tane B ile 2 tane A gezdik. Gel bunun çevresinde gezelim. Bunda da 4 tane A ile 2 tane B var. Şimdi sana A eşittir B diye bir şey vermediği için 4B 2A ile 4A 2B tabii ki de aynı şey değildir. Çevreleri bilmiyoruz. A ile B eşit deseydi olurdu. Diyor ki birbirine eş iki paralel kenar oluşur. Çevreler aynı olmayınca nasıl eş olacaklar ki? Alanlar aynı oldu diye eş mi olacağız, değil mi? Olmaz tabii ki de. Ne oldu? Alanlara eşittir diyen kesinlikle bir dedik. Hani kesinlik sadece orada var. Hangileri doğru olabilir deseydi bu arada arkadaşlar sıkıntı çıkmayacaktı. Doğru olabilir deyince hepsi doğru olabilecekti ama kesinlikle doğrudur deyince burada sadece A şıkkı doğru olabilir. Burası tamam oldu. 7 numaralı sorumuz. 7 numaralı soruya biraz daha yaklaşabilir miyiz? Yaklaştık efendim, teşekkür ederiz. Paralel kenar biçimindeki karton katlandı. Arkadaşlar katlamayı yaptınız. Alfa alfa deyin. Çünkü bir Z kuralı sizi bekliyor. Bu Z kuralına göre bu alfamız yukarıya çıkar. Hangisi çıktı? Bu çıktı. Nasıl çıktı? Böyle bir Z harfinden çıktı. Söyledik. Ne çıktı? İkizkenar üçgen çıktı. Yani katlıyor hocam, bütün uzunlukları taşıyorum, soruyu yine de yapamıyorum. Bak açılar bazen bir şeyi gizler. Şu anda bu soru açıların üzerine gidiyor. Uzunluk olarak burada arkadaşlar, yani değer olarak sadece 36 santimlik bir şey var. Başka da bir şey vermemiş. EB üssü C üçgeninin çevresi nedir demiş. EB üssü C kim bu? Bunun çevresini soruyor sana. Şimdi paralel kenar çevresi 36, nasıl kullanabilirsin bunu? Gel buna A diyelim, buna B diyelim. Bu katladığı toplam uzunluk buraya gelmiştir. Yani sen bu AB'yi katladığında buraya geçmiş. Bu A artı B ise bu da A artı B'dir. Geldin A artı B'yi koydun. C dedin, karşıya geçtin paralel kenar. Burası da C tabii ki de. Şimdi ikizkenar üçgen bulmuş muyduk? Bulmuştuk. Orası B ise burası da B'dir tabii ki de. Hocam katladık, bu C'de burası mı diyorsan doğru söylüyorsun. Burası da C kadardır. Bence soruyu bitirdik. Çünkü paralel kenarın çevresi açığa çıktı. C artı artı B. Şimdi bir kısa artı bir uzun ABC yapıyor. Diğer kısayla uzun da ABC getirir. Yani iki tane ABC bunun çevresi oldu. Bunu 36 olarak bize vermiş. 2'ye bölersem ABC bulmak için 36 bölü 2'den 18 bulurum. Bunun çevresi de ABC olduğuna göre, ABC 18 olduğuna göre sorunun cevabı da 18 olacaktır. Çok tatlı bir soru gördüğün gibi. Mis gibi. 8 numaralı soru. Paralel kenarın içine bu üçgeni koyacak arkadaşlar. Kenar üzerine koyacak. Bu şekilde yerleştirecek. Burada an diyor şurası. 2A olsa NB diyor burası 3A olacakmış. Tamam. Paralel kenarın alanı 24'tür diyor. Şurası da 24'müş alan olarak. Üçgenin alanını soracak mı? Evet, üçgenin alanını soracak. Bu kadar sorumuz. Şimdi ben taban ve yükseklik çalışması yaparım böyle sorularda. 2 bölü 5 benzerliği var. Şuraya 2 Malatya dersem buraya 5 Malatya demeliyim üçgen benzerliğine göre. Şimdi yükseklik göstereceğim arkadaşlar. Bence yüksekliği dışarıdan gösterelim. Şöyle yapalım. Böyle.
Böyle. Böyle. Ve son olarak da böyle. Arkadaşlar 2A'ya karşılık yükseklik 2H kadarsa 3A'ya karşılık yükseklik 3H kadardır. Gelin alanları yazalım. Kimi veriyor? Paralel kenarı veriyor. Önce paralel kenarı yazalım. Nedir paralel kenarın alanı? Taban çarpı yüksekliktir. Buradaki 2M'yi görüyorsunuz. Bu 2M'yi buraya da getirebilirsiniz. Yani 2M sizin tabanınız. Paralel kenarın alanı için taban çarpı yükseklik. Yani 3H çarpı 2M. 3H çarpı 2M paralel kenarın alanı 24 bölü 2 yok paralel kenarda. Değil mi? Yok. Ha. 3 kere 2 6. 24 6'ya böl 4. HM eşittir. Ne dedim? 4 dedim. Evet. Şimdi üçgenin alanını yazıyorum. Üçgenin toplamda tabanı 5M kadar. Yüksekliği de 5H kadar. Bu da yüksekliği üçgenin aynı boyda. 5M çarpı 5H bölü 2 de üçgenin alanıdır. 5M çarpı 5H bölü 2 üçgenimin alanı. Yani bana sorduğu şey 25 HM bölü 2'dir. İyi gidiyorum. Evet, HM'yi 4 bulmuştuk. 4 yerine koyduk. 4 tane 25 100 bölü 2 ne yaptı? 50 yaptı. İşlem hatası yapmamışızdır umarım. HM 4'tü. 5 kere 5 25 çarpı 4 100 bölü 2 50. Evet. Üçgenin alanını 50 bulmuş olduk. Baktık soru yok başka. Testimizi bitirmişiz arkadaşım. Bu da zaten bizim son sorumuzdu. Ne yapıyoruz o zaman? Başka soru ve testlerde görüşmek üzere deyip gidiyoruz. Hoşça kal.